Hepinize selamlar dostlar, ben CapTaiNy. Bugün sizlerle arkadaşlar sadece bıçak modunda oynayacağız. Ee, şöyle etkinlik modlarından sizler de görebilirsiniz ve dört günlük bir süresi var. Sizler de kolay bir şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. dört gün boyunca eğlenebilirsiniz. Ee, evet ben maçı başlattım arkadaşlar. İnşallah hemen sahnesinde bulur. Ay, bulmuyor arkadaşlar maç. Ben bulduğu gibi hemen videoya devam edeceğim. Dediğim gibi e, maç buldu. Evet arkadaşlar, ben az önce bir maça girmiştim. otuz üç kill attım kendim. Ee, bakalım şimdi nasıl oynayacağız. Bu arada bomba da var. Ben C beş taktım. Yakınlarda hani üç dört kişi karşıma gelirlerse direkt C beş atacağım yani iki üç kişi. Evet. Bu, bu bıçak da manyak seri ya yalnız bak. Evet, karşısı e, güzel arkadaşlar. C beşleri çekeceğiz yani şimdi.
Toplu katliam.
Toplu katliam.
Çoklu kıyım.
Toplu katliam.
Bomba lider katili.
Arkadaşlar.
Toplu katliam.
Maçı başladı daha on saniye oldu.
Kasap.
Oğlum vuruyorum, on tane mi vuruyorum? Kaç kere vurayım daha? Oha, adam içimden geçti.
Temiz iş. Katil avcısı. Lider katili. Toplu katliam.
Abi ben toplu katliam yapıyorum ama ka-, toplu katliam olmuyor. Adamı oğlum flash'tan göremedik. Evet. Karambit'e de geçeceğiz arkadaşlar bu arada.
İki kişi.
Çok seri değil mi ya?
Temiz iş. İki kişi. Lider katili. Temiz iş.
Ya var ya. Neyse şey karambite geçelim biz. Daha e, hızlı bir bıçağımız. Oğlum bu arada bıçak gözükmüyor lan. Heh.
Üç kişi. Temiz iş. İki kişi.
Toplu katliam.
Hop toplu katliam. Hop sen de öl.
Çoklu kıyım.
Gayet iyi.
Lider katil.
Arkadaşlar sanki bıçak maçı değil de C beş maçıymış gibi bir oyun oynuyoruz.
Seri katil.
Flash'lı adam öldürdük lan. Oğlum neredesiniz lan?
Temiz iş. Seri katil. Temiz iş.
Hop yedili combo arkadaşlar.
Seri katil.
C beşimiz de bitmiş. Adam be, adam be. on yedi e, kişi almışız şu anda. Şu tarafta bir adamlar var. Lan neredesiniz ya? C beş atacak. Atmasan, keşke atmasan. E biz de atıyoruz ama ya yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. E, kısa bir sürede gördüğünüz gibi maçı bitirdik. E, sizler de bu şekilde arkadaşlar kolay bir şekilde girip oynayabilirsiniz. E, ben zaten kısa sürede bitirdiğim için arkadaşlar gayet iyi bir şekilde oynadığımızı düşünüyorum.
Maçı kazandın.
on yedi kill az değil benim için. on yediye beş gitmişiz. E, sizler de böyle girerek eğlenebilirsiniz arkadaşlar bıçak modunda. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.